Evet sevgili TEOG'cular, şimdi üslü ifadelerden çıkmış sorulara bakacağız. 2013-2014 senesi. Şimdi birinci sorumuz diyor ki 2 üzeri eksi 3 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bu normalde 2 üzeri eksi 3 bölü 1 şeklinde kabul edersek biz bunu, yani 2 bölü 1'in eksi 3. kuvveti kabul edersek eksi kuvvet ne yapıyordu? Taklattırıyordu. 1 bölü 2 üzeri artı 3 olur. Bu 3'ü de uygularsam 1'in 3. kuvveti 1, 2'nin 3. kuvveti 8, cevabımız Bolu 1 bölü 8 olarak karşımıza gelir. İkinci sorumuz. Önce 27'yi 3'ün kübü şeklinde yazdım. 3 üzeri eksi 2 yanında. Eksi 3'ün karesi. Onu açayım ben isterseniz. 9 artı 5. Arkadaşlar tabanları aynı olduğu için çarptım bunları. 3 üzeri 3 artı eksi 2 ne yapar? 1 yapar. Eksi 9 artı 5 olur. Şimdi arkadaşlar 5 burada var artı. Bir de burada var artı 3 5 toplam 8. Eksi 9 da yanında var. 8 eksi 9'dan cevap eksi 1 olarak karşımıza gelir. Yine aynı sene çıkmış başka bir soru. Herkesi 2'nin ve 3'ün kuvvet, 2'nin ve 3'ün kuvvetleri şeklinde düzenliyorum arkadaşlar. Şimdi 4 yerine 2'nin karesi yazdım. Üzerine de 4'ü yerleştirdim. 12'yi 4 çarpı 3 üzeri 3 diye parçaladım. 6 2 çarpı 3 diye parçaladım. Üzerine de 3 verdim. 8 2 üzeri 8 olarak aynen duruyor. Şimdi üstün üstü kuralına göre çarptım. 2 üzeri 2 kere 4 8 oldu. 4 arkadaşlar 2'nin karesidir. Onun üzerine kim gelecek? 3. Bu 3'ü ikisine de ayrı ayrı dağıtacaksınız. Yine 3 üzeri 3. Geldim aşağıya. Bu 3'ü dağıttım ikisine kuvvet olarak. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 8. Bir aşama daha devam edersek 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri üstün üstü 2 kere 3 6. 3 üzeri 3 bölü çektim. 2 üzeri 3, 3 üzeri 3 ve 2 üzeri 8 arkadaşlar. Hemen 3 üzeri 3'ler aynı olduğu için gitti. 2 üzeri 8'ler aynı olduğu için gitti. 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 3 kaldı. Burada da tabanlar aynı olduğu için üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkarıyorum. 2 üzeri 3 olarak cevap karşıma geliyor Adana. Evet, bir diğer sorumuz yine 4 üzeri 4 sayısının yarısı diyor. Yani 4 üzeri 4'ü 2'ye böleceksin diyor. 4 2'nin karesi biliyorsunuz. Bunun üzerinde ne var? 4 var. Bölü 2. Bu da 2 üzeri üstün üstü çarpı x'in 4 kere 2 8 bölü 2. Bu da bölme var. Tabanları aynı. Üstler birbirinden çıkacak. O zaman 2 üzeri 7 olarak karşıma geliyor. O da Denizli arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz. Bir izci kampına diyor Türkiye'nin 81 ilinin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmış. Bu öğrencilerin konaklaması için hazırlanan 3 üzeri 6 çadırın her birinde 3 öğrenci kaldığına göre. Şimdi 3 üzeri 6 çadır var. Her birinde 3 öğrenci var. Toplam 3 çarpı 3 üzeri 6, yani herhangi bir çadırdaki öğrenci sayısı 3. 3 ile toplam çadır sayısını çarparsam öğrenci sayısı çıkar değil mi? O halde şöyle diyelim. Öğrenci sayısı eşittir 3 üzeri 6 ile 1'i topladım. Çünkü çarpma var, tabanlar aynı. 3 üzeri 7. Peki diyor ki Ankara'da bu 81 ilin herhangi birisi, 81 ilden herhangi birisi her ile ne kadar, her ilden ne kadar öğrenci katıldığını bulmak için de toplam öğrenci sayısını toplam il sayısına bölüyorum arkadaşlar. Böylece her ilden ne kadar öğrenci katıldığı ya da Ankara'dan ne kadar öğrenci katıldığı çıkacak. Şimdi ben 81'i biliyorum. 3 üzeri 4'tü. Bölme var, tabanlar aynı. Üsttekinin üstünden alttakinin üstü çıktı. 7'den 3 çıktı. Pardon, 7'den ne çıkacak? 4 çıkacak. 3 üzeri 3 tane öğrenci Ankara'dan katılmış olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, işlemin sonucu aşağıdaki hangisidir diyor. 12 üzeri 5 bölü 12 üzeri eksi 3. Bölme var, tabanları aynı. O halde üsttekinin üstü 5'ten çıktı. Alttakinin üstü eksi 3. Şunu unutmayın. Burada eksi çarpı eksi artı yapıyor arkadaşlar. Yani 12 üzeri 5 artı 3 yapıyor. Bu da 12 üzeri 8 olarak cevap oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, bir kuş tüyünün kütlesi falan filondur diyor. Buna göre bilimsel gösterim. Şimdi bakın, bilimsel gösterimde şuradaki sayı 1 ile 10 arasında olacak. O yüzden bu patladı. Bunun zaten 10 üzeri kuvveti yok. Bu da patladı. Ya cevap Adana ya da Ceyhan. Şimdi başlıyorum. 0.00000 ve 5. Şimdi şuradan virgül oynatıyorum. 1 oynattım, 2 oynattım, 3 oynattım, 4 oynattım, 5 oynattım. 0,5 oldu. Şuraya getirdim o halde ben de. 5'i getirdim. 5 1 ile 10 arasında mı? Evet. Çarpı 10 üzeri kaç basamak kaydırdım? Bakın buradan buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak kaydırdım. O yüzden 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bu soruda ya ben bir hata yapmışım ya da şu yazımlardan kaynaklanan bir hata var. Bir kuş tüyünün kütlesi gramdır. Bu kuş tüyünün kütlesinin yani kilogram. Şu anda biz bunu gram cinsinden yazdık, gram. Bunu kilograma çevirmek için arkadaşlar ne yapacağız? Tekrar 1 kilogram biliyorsunuz 1000 gram olduğu için 1000'e böleceğiz. Yani altına 1000 getirdim.
Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 10 üzeri 3 yazdım. 5 duruyor. Burada bölü var. Tabanları aynı. O halde üsttekinin üstünden alttakinin üstü çıktı. Bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak cevap karşımıza geldi. Belki o manada seçici bir soruymuş bu. Daha da güzel bir soruymuş. Evet, son sorumuz. Bu da 2013-2014 TEOG ikinci dönemde sormuş. Orada bir soru sormuş biliyorsunuz. Orada konu çok daha fazla olduğu için. Şimdi 1 bölü 10'dan kaç tane var elmalardan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O halde 1 bölü 10 üzeri 7 diyorum arkadaşlar ben. Bu da 1 bölü 10 üzeri 7 oluyor. 10 üzeri 7'yi paydadan paya çıkardığınızda üstün işareti değişiyor. O halde cevap Adana 10 üzeri eksi 7 olarak beliriyor arkadaşlar. Bu şekilde bütün yılların sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Beni izlemeye devam, abone olmaya devam, tavsiye etmeye devam arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden.